Düştük.
Herkese merhaba, ben Mete ve bugün yanımda Koray var.
Allah.
Skywars'un 6. bölümündeyim. Uzun süredir Skywars çekmiyorum ve şu an devam ediyorum. Evet, devam ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de çok sevdim yani bu öncelikle. Ya eğlenceli geçiyor ama iki kişilik oynayınca geçiyor.
Aynen abi.
Yani tek kişilik olunca siktir et.
Aslında dur lan. Skywars team yasak değil mi lan?
Abi boş ver ya. Hayır değil. Herkes tamam diyor.
Abi boşver aynen.
Yani bize ne oğlum, sanki ban var burada.
O içine gireyim ben.
Abi ben içinde kim?
İçi ne güzel.
Abi beni atıyor diyecektim, atmadı oley.
Atmadım iyi. Açamadım lan chest'i.
Şimdi aynen 6 tane snowball süper.
O GG. Tamam.
Oyun bizde.
Pantolon çıktı diye GG diyen arkadaş.
<laughs> Sen mi?
Evet.
Bana da pantolon çıktı. Ben full setim ha.
Kanka nobum. Ben de full setim de nobum.
Bende kılıç taş kılıç. Bendeki kılıçlar taş kılıçlar.
Altın oğlum, ben zenginim de altın fazla iyi değil ya.
Taş daha iyi.
Aynen, taş daha iyi.
Kanka benim şu öndeki arımın antenlerindeki şu yer taş kılıç defolu.
Allah! Oğlum lag oldu, arkaya attı, ödüm korktum lan.
Ödüm korktu.
<laughs> Koray çekiyorum kanka.
<laughs> Kanka ben çekiyorum.
He geldin lan bana.
Oğlum 2 saniye geldim lan.
Ço sana atıyorlar kanka. Sana şaka lan şaka. Oğlum hadi lan, çok yavaşsın.
Sen de yol açsana. Aa sen benden daha büyükmüşsün.
Açıyorum. Ne sandın lan? Siktir.
Abi <laughs> yanlışlıkla zıpladım.
Geldim oğlum, yanındayım işte. Ben ne oldu?
Tamam bitti bitti.
<laughs> Abi.
Oğlum ne bu ilk kapışması yapıyoruz anlamıyorum ki. Kanka benim adaya git taş kılıç al.
Nerede lan?
Ay, öndeki chest'te bir tane var.
Aldım, adamsın abi.
Ben 2 tane aldım.
Zengin olduk. Taş kılıçla zengin olanlar.
Kanka ortaya doğru yavaş yavaştan yol çekek mi lan?
Kaç kişi kaldık lan? Kanka bir kişi kalmış, sonra ikimiz kalmışız bir de.
Kanka bak bir kişi de şurada.
Nerede lan?
Baktığım yer.
Aa tamam.
Ortaya yol çekek abi.
Aynen ben öyle yapacağım. Bekle abi, sakın gitme.
Benim yalnız bloğum bitebilir her an.
Bende çok var da lag olmaz ya da ben düşmem umarım.
Sen nereye çıkıyorsun yol?
Oo kanka altta chest var, gördün mü?
Aynen sen istiyorsan git kanka.
Kelebekte. Anam düşüyordum. Düşmüyordum lan neyin kafası.
Abi yalnız ben de öyle gidiyorum ha.
Öyle git kanka.
Sen yalnız çok hızlı yol çekiyorsun.
Oğlum dedim ya sana ben. Oo, oo, oha, oha. Şaka şaka. 10 tane şey çıktı sadece.
Ne çıktı ki? Abi bana yalnız blok gerekecek.
Kanka bende 32 tane var.
Abi ortaya doğru yol açıyorum, sen yukarıya bir çıkabilsen.
Ve bir 64'lük daha var.
Kanka dikkat, kafanda var.
Yuh.
Sakın vurayım deme, ağzını burnunu dağıtırım. Bak tam ölürken sana kartopu atarım, sen de ölürsün çocuk. Var ya benim öyle efsanelerim var.
Efsane misin lan?
Ölür.
Efsane olma, gazoz ol lan. Nasıldı lan o? Chest yok lan burada.
<gasps> Abi.
Abi chest varmış, gördüm abi. De biri geliyor galiba. Oh! Oh!
O benim, o benim.
Oh! Şaka lan şaka.
Abi bu ne?
No.
Salak mıyız lan biz? Lan chest yok.
Adama yol çekiyorum.
Aa chest.
Adam içte kanka, yol çek. Ha zaten 4 kişiyiz galiba. Başladığında 4 kişiydik galiba.
Abi şimdi ben birazcık yol aldım.
Bana da alsan kanka, benimki de bitiyor.
Kanka taş mısın?
Taş evet. İşlenmiş taş lan.
Düzgün.
Evet.
Düzgün düzgün işlenmişti.
Biz zenginiz.
Adam abi içinde.
Biliyorum da abi. İyice gideyim.
Abi ben öküz gibi genişleteyim mi yanlardan?
Aa. Genişlet sen kanka sen.
Abi bence yani şey normal abi iş yani kırılmamış taş daha iyi.
Abi düşüyorum. İyi genişlet kanka. Abi.
Abi ikili genişletiyorum ya. Bir bekle lan, çok hızlı gidiyorsun. Abi bende lag olduğu için çok geç koyuyor.
Tamam.
Ulaştık mı?
Ulaştık kanka. Bin bin bin.
Bin ne lan?
Adam AFK galiba lan.
Değil, hareket ediyor. Kanka bekle, ilk bir ona kartopu atayım mı?
Aa kanka geliyor geliyor. Bak hareket ediyor. Sağa sola gidiyor sağ. Kanka geldi.
Abi çekil.
Abi gördüm, ben vurdum. Abi düşüyorum. Abi düşmedim, içeriye girdim ben. İçeriye gir Koray.
Öl fokus. Öldürdüm.
Adamsın. Kanka bekle. İyice gelişelim mi lan?
Abi PvP yapmayacağız.
Aynen kanka, iyice gelişelim mi lan?
Bekle abi, ben bir şurayı kapatayım. Şimdi sakatlık falan çıkacak.
Geldin mi kanka?
Ha geldim.
Ne kılıç var sende?
Vallahi bende iron balta var.
Kanka bana item atsana.
Iron kafalığım var.
Bir tane daha var mı?
Oo, iki tane daha var.
At kanka.
Ah.
Adamsın. Kadın olacak halin yoktu ya. Aa zırhlarımız aynı. Atma oğlum, canım gidiyor onunla.
Zırhlarımız aynı mı? Bende pantolon yok lan.
Yemin et lan.
Gözüküyor mu ki bendeki pantolon?
Yok abi yok. Atma atma.
Oğlum can gitmiyor.
Gidiyor oğlum yarım yarım yavaş. İki canım gitti.
Bekle. Bitti mi?
Vuramadın ki. Vuramadın ki.
Abi.
<laughs> Oldu.
<laughs> Bana bir atsana kartopu. Varsa tabii.
Var var.
0. 0.
Aa bende gitti lan.
0 abi. Hayır.
<laughs>
Abi ölüyorum.
Ya GG.
Gerizekalı sen kazandın.
Evet ben kazandım kanka.
Lan anne fokus yoktu kanka, go.
Apkol Pesmon. <laughs> GG. Bekle lan, girmedim.
Lan ben de giremedim. İzleyici. Ya bir gir.
Abi bekle, giriyorum.
Bekle, girme.
Lan. Gir çabuk. Bir. Gir abi gir. Gir.
Koş koş koş.
Girdin abi, girdin, tamam ok.
Çok fokus yani ama.
Burayı çok seviyorum abi.
Çok uzağız lan. Neredesin ki sen?
<laughs> Oğlum seni nasıl öldürdüm ama. <laughs> Hani kartopu işlemiyordu.
<laughs> İşlemiyor ki.
Kanka bana vurdu.
Benim zaten canım abi yarımdı ya. 3-4'tü canım, öldüm. Kanka yalnız ben seni görmedim ha, söyleyeyim.
Ben de sen abi laga bak ya.
Beni attı. Attı beni.
Abi uçmaktan uçak beni de ya.
Attı.
Laga bak ya.
Beni de attı kanka.
Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar başlıyor.
Kanka sen direkt istiyorsan şu öndeki chest'ten falan gelişmeye çalış. Ben bir arkaya gideceğim, tamam.
Tamam kanka.
Yol aç sen, yol aç.
Yalat.
<laughs>
Oo kanka uçaktakilere bak.
Abi ben direkt bir kılıç alacağım. Şey blok alacağım, sonra go yapacağım.
Go go. Kanka ben de alayım biraz. Alırım biter kanka. Oo tamam şeyi ben aldım.
Abi ben blok aldım, çıkıyorum.
Ben de kart kanka.
Kartopu mu varmış lan orada?
Evet vardı. 13 tane varmış.
Kanka sen de yol çık.
Oğlum bekle. Ben yol çıkarım. Sen çıkma yeter ki.
Ben çıktım bile.
Kanka şu kuleye çık. Dur şunu.
Kanka go. Ya ben çıktım abi, bu ikisi tamam.
Bekle lan. Biliyorum.
Abi sıçtım sıçtım onun ağzına. Bir tanesi öldü.
Abi bir tane kılıç alıp geldim.
Bir tanesi öldü. Bir tanesi öldü. Abi ölüyorum.
Yemin et. Kaç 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 kaç.
Kanka go. Gel ya.
Kaleye mi gittin lan?
Hayır.
İşte uçakta mısın?
Abi. Abi ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Kaç Koray. Gel yanıma gel.
Abi hayır, PvP atacağım, bana ne, sıçtın oğlum sen. Abi aşağı atıyor.
Geldim Koray. Yettim. Yettim komşu.
Aşağı attım lan seni. Adam olacaksın oğlum.
Öldürmüşsün.
Hepinizin böyle ağzınıza sıçarım.
Kanka öldürmüşsün. Aşağıya atmamışsın.
İkisini de, bir tanesini aşağı bir tanesini öldürdüm.
Zırh alsana lan.
Abi öldüm ya.
Kanka karşıki yere gidek.
Oğlum ilk önce bir chestlere bak.
O adamı aşağıya atacağım lan.
Oğlum ilk önce bir chestlere bak, bende can yok. O diamond var.
Oğlum Diamond Vault'ı bir şey mi lan?
<laughs> Diamond kılıç yok ki burada.
İçi...
<laughs> Bak sakın ha fokuslanma ha.
Fokuslanayım. <laughs> Kanka ben full setim zaten.
Ama bak bu sefer gerçekten fokuslanma ya.
Oğlum eğlencesi kaçıyor.
Kaçmıyor.
İçeri kanka. Girme yeri varsa.
Abi var ama boş. Aa, içeride chest yok. Aha tamam abi, GG. Bende de kartopu var. Sıradaki gelsin.
Bende 8 tane var abi.
Bende 9 var. <laughs> Abi sen şuradaki öndeki chestlere baktın mı?
62 tane şey var. Bakmadım da sen bak abi şey.
Sen kuleye baktın.
Kuleye de bakmadım. Kuleye git abi sen, tamam mı? Ben karşıki adaya gideceğim. Adam şey.
Iron balta var ha burada. Lazım olursa gelirsin.
Taş kılıç var kanka.
Öndeki chestlerde bir tane var.
Ben taş kılıç yok da tahta kılıç var.
Abi öndeki chestlerden bir bok çıkmadı.
Tahta kılıç en iyi dostum değil.
Bende diamond balta var mı? Hepsini abi var ya wooden sword'la kestim. Abi bir yere doğru yol çekiyormuş.
Abi öldür onu. Ben başkasını çekmeyi becerdim abi. İlk defa bir şey becerdim.
Aa tamam, karşı onun başka bir adam şey onu kartopuyla düşürdü kanka.
Burada biri var mı?
Ne? Bilmem.
Burada biri var mı?
Karşı uçak mı?
Evet var. Abi set ve bizim adaya doğru yol çekiyor. Onu öldürmeliyim.
Abi öldür. Ama bekle, kartopu atacağım.
Ben atıyorum işte oğlum.
İki kişi kar topluyoruz ama adamı öldüremedik.
Mada focus.
Adam geldi.
Geldi abi, farkındayım. Abi taş kılıç var, taş kılıç var abi. Abi vuruyor makro abi, hack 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 abi hack.
Abi ben hemen uçağa gideyim mi?
Abi çabuk gel yanıma, çabuk çabuk, öldüm öldüm öldüm.
Oğlum dağıl.
Öldüm abi ya.
Kanka beni izle bak.
İzliyorum kanka.
Adama nasıl fokuslar becereceğim bekle.
Uf, kek yedi abi.
Ben de abi arada bir tane patlatayım dedim de.
Uf abi ya. Nasıl öldüm ya?
Arkadaşlar kader bende. Adamım böyle.
Ölürsen seni döverim.
Niye lan?
Ölme oğlum.
Adama fokuslamadın mı?
Bu arada içeride chest yok galiba kanka.
Var da boş ver. Uğraşmak istemiyorum.
İçeride tuvalet var lan.
Adam geliyor ya benim adaya.
Ha içeride tuvaletin içinde chest varmış bu arada kanka. Gel.
Boş ver, adam benim adaya geliyor. Oğlum ben seni PvP'de keserim ki seninki taş balta.
Kanka ya.
Adamın arkasındayım, çaktırma tamam mı?
Fark ettim kanka. <laughs>
Öldün oğlum sen, öldün öldün. Ne bekliyorsun lan? Oğlum canım full lan. Oha almadım ama kazandım galiba değil mi?
Koray evet kazan kanka. Biz hep kazanıyoruz lan.
Kanka go.
Eskiden hep yenilirdim.
Ben hep kazanırdım yine.
Eski anlar.
Oynuyorum.
Kanka kit al, kit al.
Oynuyorum.
Ben kitimi aldım.
Oğlum oyna. Bitiyor ya.
Birdeyim ben. Sen neredesin?
Sen de geldin. Aynı. Yani yan yana.
Ok.
Abi burada hep atıyor.
Ok ya da bok. Abi hep uçuyorsun diyor.
Atmadı.
Aynen lan. Genelde lag olur.
Iron pantolonum var.
Oh be. Helalsin.
Abi bak ama iyi item olduğu için fokuslanmak yok. Direkt karşı birbirimizi söyleyeyim.
Kanka kit alınca chest'ten çıkıyor kit, söyleyeyim.
Abi!
Ne oldu?
GG. Sana iron botum var.
Oh, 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 oh.
Abi iron set lazım.
Kanka.
Iron set olacağım.
Abi I am King Pro abi.
Sen bir de bana sor.
Pro böyle olur.
Abi bir de sen bana sor. Öküz gibiyim ben. Sana iron şey var, bot var. Geleyim mi sana doğru?
Oğlum bende Iron Bot var. I am King Pro ayrıca. O ne demek lan?
Abi ben neredeyse full setim lan. Ne diyorsun sen?
Ben zaten full setim ve diamond helmet var.
Ama ben neredeyse full iron setim. Ben neredeyse full iron setim.
Bende diamond şey helmet var.
Ben abi full iron setim. Woohoo. Sadece şey chest plate'im yok. Deri bile yok anasını. Ben sana yol çıkıyorum ha.
Çek kanka, neredesin lan? Biri geliyor da bana.
Allah'ın malı ya ben. Sen bana bir abi kontrol için baksana. Biri bana kartopu atıyor mu diye. Bekle abi, ben şunu kartopuyla atar mıyım?
Atarsın, ben de atayım, bekle.
Bak hissediyorum. Vurdum bir kere. Alabilirdim ama. Abi bak.
<laughs> Abi sen şey deyince aklıma.
Abi atma. Vallahi atma bak, yol çekiyorum.
Şaka ve tamam gel.
Aşağı düşmüş. Bir anda aşağı düştüm sandım. Abi sen de yolu tamamla bari. Bir boka yara.
Oğlum ya sen çok yavaş yapıyorsun.
Abi var ya şu an bilgisayarda olsaydım şey.
Aynen shift tak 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 aynen.
Hayır o değil. Kürekle abi kar topunu toplardın. Bildiğim bayağı bir kar topun olurdu.
Aynen abi. Ama burada şey.
Ya.
Nerede?
Şu toprağı kıramadım ya. Gıcık oldum.
Kırayım mı?
Kır. Lagdan galiba kıramadım. Sen de şey.
Kırılmıyor lan.
Sen de abi Iron'den chestplate var mı?
Oğlum.
Deri meri.
Yok. Deri var kanka. Gel üstte yok. Üstte yok.
Ben şu an alta baktım.
Adama geçiyor. 10.
Sen adama mı geçiyorsun şu an?
Ne?
Sen şu an adama doğru mu gidiyorsun?
Benim odama geçtin dedim. Ama geçeceğim şimdi. Geçtim kanka. Özel bir şey yok değil mi?
Adama yol mu çektin?
O ne sen şey?
Abi adam ev yapıyor.
Abi bizde yapak mı lan? Hava atar. Yes.
Yok kanka ben şey ortaya yol çekiyorum ben.
Turn up this time person.
Bak kartopu atma.
O ben.
Vallahi küserim bir daha konuş. Şu an videoda mıyız?
Aha Tabi oğlum.
Ok, küfür edecektim de şimdi.
<laughs>
Tabii ki şaka yapıyorum.
This time person.
Ben küfür... Abi! Bloğum bitti. <laughs>
Abi ben ortaya yol açıyorum. İnşallah bir kartopu atmaz.
Ben atayım mı? <laughs> Şaka yaptım ya.
Atma lan. Ortadayım çünkü şu an.
Yemin et.
Geldim.
Abi ben de ortaya geldim. Neredeyse yani.
Gelemezsin sen burada. İzin vermiyor.
Şimdi vurursan ağız burun var ya.
Kanka orada chest plate var söyleyeyim. Diamond Sword.
Buraya çıkmıyor.
Çıkıyor da Allah düşüyorum diye korktum.
Abi yemek buluyorum. Başka bir bok bulamıyorum.
Abi karşıdan biri geliyor, bekle.
Kartopun var mı?
Geliyor, gelmiş lan, gelmiş. Adamı düşürdüm. G G G G G G G G.
Ben de geldim var ya. Bekle şuradayken şu chest'i aç. Iron bot var.
Ev yapıyor lan öküz. Sokuk yav. Tövbe.
Aha bir adam yol yapıyor kanka, bırak yapsın. Geldiğinde yapsın abi, ilerlesin şerefsiz, görecek gününü.
Tamam bu iyi.
Nerede abi chestplate? Aha buldum.
Aa, chestplate orada kanka.
Kanka
Atayım mı lan seni? <laughs> Şaka lan.
atma şey, şu adamı at.
Ev yapanı bırak mı lan? Ben ev yapana yol yapıyorum. Aa.
Abi ölüyordum.
Ölme lan keko.
Vallahi aşağıya düşüyordum.
Abi sana Minecraft oynatmamalıydım.
Abi şu adamı düşürdüm. GG. <laughs> Adam abi gelirken fokus yaptı.
Sen mi düştün lan?
Hayır, ben adamı düşürdüm.
Ahmet'miş.
Adam abi kum koydu lan.
Nereye?
Bildiğin yola kum koydu.
Oha hack! Hack'e bak lan.
Abi adam bildiğin kumda yürüyordu.
Tövbe tövbe.
Kanka ben o ev yapan şerefsizin adasına gidiyorum.
Ben girdim bile.
Yemin et.
Ben oradayım abi.
Gerizekalı, o ev değil, asıl şu ev.
Oha buraya ikili tier 2 falan koymuş lan herif.
Abi asıl bak şu evci. Şerefsiz.
Nerede lan?
Attım aşağıya. <laughs> Abi bu da GG.
Koray ikimiz kalmışız kanka.
Başkası gelsin.
Kumda yürüyeceğim lan. Aa! <laughs> Şaka şaka.
Gel lan sıkıyorsa PvP atak.
Bekle lan. Sen gel lan. Nope.
Kılıçları alacağız ama he.
Tamam.
Kartopu atmak yasak.
Tamam kanka.
Vallahi yasak, billahi yasak.
Sen bana atarsın diye korktum. Atma lan!
Abi ya şerefsiz.
Nope.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Nope. Nope'a bak lan.
Sıçtım oğlum senin ağzına. Ben de korkuyordum. <laughs>
Hadi be.
Lan ne haber fokusçuk? Oğlum sıfır can gidiyor.
Bekle lan bekle. Sakın atma abi. Kırılmıyor ki.
Bay bay. <laughs>
GG.
Abi yalnız eninde sonunda kartoplarımız bitmeyecek mi?
Bende 24 tane var.
Heh, yalan.
Oğlum adamdan sömürdüm harbi. Bakayım. Daha varmış ya.
Şu an var ya atsam aşağı düşsem. Aşağı düşsem dedim. Düşeceğim demedim.
Abi.
Gel bakalım abilere.
Seni öldüreceğim Koray.
Abilerin beyni bulandı. Cam da açık değil Mete. Bayıldınız burada he. Oy. Sıkacaksınız anne. Aa top var Ece. Aa top oynayalım.
Neredesin Koray?
Kardan adamının en üstüne doğru çıkıyorum.
Oy bayılmışsınız burada çok sıcaktan ayol.
Yuh.
Ömür çocuklarsınız, camınızı açmıyorsunuz bari. Sen de vur.
<laughs> GG.
Abi git.
<laughs> Sen git lan. <laughs> Makro vurdum lan çocuğa.
Aa beni attı.
GG kazandım.
Beni attı ki oğlum.
Kazandım.
Kanka çık oradan, aynı anda girek.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Hayır gelmedik daha.
Oğlum o kadar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Hadi gel. <laughs>
Görüşürüz, bay bay. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz bir şey yapmayın. Görüşürüz. Bye.